Değerli Metropol FM dinleyenleri ve Almanya'dan bizi tüm takip eden izleyiciler, şu anda yanımda hepimizin çok yakından tanıdığı bir ünlü var. Kimden bahsediyorum? O bir siyahın karşıt rengi. O bir Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi şovmeni. O 1, 2, 3 Beyazıt Öztürk.
Estağfurullah ama sevindim. Teşekkür ederim. Gerçekten de güzel anonstu. Güzel anonsu severim. Buradan bizi izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Herkese çok selamlar. Almanya'dayız. Essen ve Stuttgart'ta iki tane oyun oynadık. Ve Metropol FM'den sevgili Aslı sağ olsun bize eşlik etti mi diyeyim, ne diyeyim.
Evet, valla bayağı ekipten biri oldum ben de. Sağ olun, var olun. Asıl ben teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Estağfurullah.
Beni ekipten ayırmadılar. Ve şöyle bir şey, birkaç gündür de birlikteyim. Hani Beyaz'ı hani evimizin oğlu öyle hissediyoruz ama inanın gerçekten de tıpkı aynısı. Yani aynı samimiyet, hiçbir şey, hiç yanılmamışım. Onu gördüm.
Evet. Evin oğlu olarak kaldım yani, evlenemiyorum. Yani evin oğluyum yani, çıkmadım dışarıya yani. Evet.
Evlilik konusuna artık girmiyorum çünkü ümidimizi kestik gibi bir şey.
Ümidimizi kesiden daha ziyade sen kaç gündür giren girdi konuya.
Evet.
Oyunlarda habire evliliği konuştuk. Onun için nasıl istersen, ne sorarsan sor. Hiç sıkıntı yok. Gurbetteyim. Her şeyi dinlerim.
O zaman önce şöyle başlayayım. Almanya'ya birçok kez geldim turneler için.
Evet.
Türkiye'deki Türkler, Almanya'daki Türkler nasıl bir fark var? Bir fark var mı? Nasıl?
Var. Var. Var yani. Milli değerler olarak tabii öyle şeyler için fark yok. Ama yani Almanya'da yaşayanlar ya da gurbette yaşayanlar, Avrupa'da yaşayanlar diyeyim. Yani bizi geldiğimiz zaman ben cidden açık söyleyeyim, programa geldikleri kılık kıyafetinden tutun da alkışına, katılmasına, iştahına, sevgisine, sevgisini belli etmesine kadar yani çok daha iyi tepkiler aldığımız bir yer. Ben buraya gelirken, Almanya'ya gelirken ya da Avrupa'ya çıkarken cidden hem ben hem ekip arkadaşlarım çok heyecanlanıyor. Çünkü çok iyi bir seyirciyle karşılaşacağımızı ve çok büyük bir ilgi olacağını biliyoruz. Biz seyirciye yetebilecek miyiz? Onun heyecanı başlıyor.
Nasıl yetmeyeceksin ki yani? Yıllardır, 22 yıldır Beyaz Şov'u yapıyorsun. Her hafta bizlesin. Hala onun heyecanı var.
Evet ama sen gördün programdan önce, yani hepimizi gördün. Hala ellerimiz buz gibi, hala heyecanlıyız, hala nasıl olacak diye bakıyoruz. O işte işimize verdiğimiz saygıdan dolayı, seyirciden hala çekinmekten dolayı bir hata yapmayalım, güzel şeyler sunalım, doysunlar demekten dolayı. Ama Allah'a bin şükür cidden çok güzel bir iki oyun Beyaz Şov geçti yani.
Çok güzel geçti.
Ekip de mükemmeldi. Yani harika bir ekiple gelmişim.
Aynen. Belki de o heyecan böyle sizi ayakta tutuyor ve bu kadar başarılı olmana da hepinizin bir ekip olarak sağlıyor.
Öyle yani, ben Beyaz Şov'dayken de öyleydi, burada da öyleydi. Hani Şimdi kimisi turnede uçak kullanır, kimisi ayrı ayrı arabalarla gider. Biz mesela bir otobüsle devam ediyoruz, gidiyoruz. Otobüsün içinde herkes birbirine daha rahat olabiliyor, kaynaşıyor. O da sahneye yansıyor. Zaten yani çok iyi bir ekip. Bülent Serttaş, İvana Sert, Zinet Salih, İbrahim Büyükak, Oğuzhan Koç. Gerçekten güzel bir ekipti. Bundan sonra devam edecek, yapacağız yani.
Hadi bakalım inşallah.
Sizi de bekleriz her zaman.
Şimdi her zaman her zaman Beyaz. Ben şimdi Almanya'da Türkleri biraz böyle hafif böyle bir sana tanıtmak istiyorum.
Evet.
Belki duymuşsundur ama Almanya'dan Türkiye'ye her sene gidiyoruz bir şekilde ve en çok götürdüğümüz şeylerden bir tanesi de Alman çikolatası.
Evet. Evet. Alman çikolatası.
Alman çikolatası.
Onu ben bir an duymuştum da kendisiyle tanışmak nasip olmadı yani o Alman çikolatasının.
Hatta bir çikolata var ki en çok o götürülüyor. Yani koli koli götürülebilir diyebilirim.
Neden? Türklerin mide yapısına göre o en uygunu o mu yani? O mu yeniyor sadece?
Hayır, en ucuzu o.
Ha, güzelmiş. <laughs> Harika.
Burada. Sana getirdim şimdi sana özel.
Vallahi de. Nedir bu? Bu.
Bu en çok satın alınan, Nussbeisser en çok satın alınan ve Türkiye'ye giden çikolata budur yani.
Nussbeisser. Yıllardan beri mi diyorsun?
Yıllardan beri yani kime göstersen bunu herkes bilir.
E biz Türkiye'de birbirimize çikolata almaya gittiğimizde acayip pahalı şeyler alıyoruz ne yazık ki. Bunlardan demek ki biz koliyle bir kenara yığsak.
Ve tadı da güzel.
Ha?
Tadı çok güzel.
Tadı da çok güzel. Ben şöyle bir özelliğim var benim. Bunu ilk defa buradan söyleyeyim. Daha Beyaz Show'dan bile söylemedim. Hayatımda ağzıma tatlı koymadım.
Ciddi misin?
Ben şu çikolatanın tadını bilmem mesela.
Aa, şu an gerçekten çok şaşırdım.
Tatlının da tadını bilmem.
Aa,
Evet, daha da enteresan bir şey bir kere size söyleyeyim. Meyvenin de tadını bilmem.
meyve de mi yemiyorsun?
İçine şeker geçen hiçbir şey yemem.
Aa, yok annenden duydum o çok tatlıyla aram yok dedi ama senden bilmiyordum.
Evet. Anneden işte zaten yani.
Aa,
Evet, anneden kalma. Bizde bu tatlı işleri nedense yok gerçekten de ama sarımsakla soğanı verin. Bakın size neler yapıyorum onlarla. Gerçekten de.
Allah Allah. Peki o zaman ben biraz daha paraya kıydım.
Evet.
Sana daha lüks bir çikolata aldım. Bu da Almanya'nın meşhur en lezzetli çikolatasıdır.
Evet.
Bunu da bir tat istedim.
Öyle zannediyorum. Metropol FM yüzünden tatlıya başlayacağız bundan sonra.
Evet, evet. Bir tat belki biraz sonra bir yersin.
Bunları bir saklayalım da önümüzdeki gösteride sahneye gelen seyircilerimize veririz bunları.
Olur.
Güzel el değiştirmiş olur yani. Hani hak ettiği yere gider yani.
Yani, yani madem çok sevmiyorsun, o zaman öyle olsun.
Evet.
Peki, bir soru daha çok merak ediyorum sana sormak istediğim. İyisin, hoşsun, dürüstsün, samimisin, komiksin.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hepsine eyvallah. Şimdi gelelim madalyanın diğer tarafına.
Estağfurullah. Evet.
Kötü yanların var mı? Ya böyle en pis huyum şudur. Sabah kalkarım işte ters uyanırım, millete çatarım. Böyle bir şeyin var mı?
Var. <laughs> Var yani. Var ama yani şöyle Ben hep hayatta ölçülü olmaya gayret ettim. Yani ölçülü davranmaya, ölçüsüz insanları da yani ayarsız insanları da çok sevmem. Yani nerede ne yapacağını insanın biliyor olması lazım. Konuşacağı zamanda, susacağı zamanı da, güleceği zamanda, ağlayacağı zamanda iyi biliyor olması lazım. Yani ben hani şimdi kendi kötü huyum diye söylemeyeyim ama işini uzatan, işini savsaklayan, işini yapmayan, ayarsız bir sürü insana gerçekten çok kızarım. Ve aslında Beyaz Şov'un arka tarafında, ön tarafında gülüyoruz, çok eğleniyoruz ama arka tarafında en kötü huyum, ekip de biraz korkar benden, biraz fazla disiplinliyimdir yani.
Evet, biraz onu hafiften ben fark ettim.
Evet, gerçekten biraz disiplinliyimdir çünkü önde yapılan işte sahnedeki seyirciye saygıdan arka tarafı çok dizginleyerek tutmanız lazım. Yani kimseyi boş bırakamazsınız arka tarafta. Bir kişinin yapacağı en ufak bir hata bütün oyuna, bütün sahneye, bütün televizyona mal olabilir. Onun için arka tarafta bir ufak bir şey tarafım vardır yani.
Bence bu pozitif ama.
Sıkıntılı.
O kadar da kötü bir yön değil.
Kötü tarafımı Ünsal bilir. Onu röportajı Ünsal'la yapacaksın.
İnsan ne diyorsun? Yorum yok. Yorum yok. Demek ki o kadar kötü ki yorum yapamıyor artık.
Belki de büyük ihtimalle. <laughs>
Beyazcığım, çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için ve beni de ekibine aldığın için ayrıca.
Rica ederiz. Ben teşekkür ederim. Estağfurullah. Estağfurullah ne demek? Metropol FM'e buradan selamlar, sevgiler. Onu dinleyen herkese selamlar, sevgiler. Harika bir sunucunuz var. Kıymetini bilin. O da bizimle beraber çok iyi bir turne geçirdi. Bütün ekiple röportajlar yaptı. Hepsini izlersiniz zaten. Kendinize iyi bakın. Hep Beyaz Show'u bekliyoruz turneye. Herkesi.
Her zaman, her zaman diyoruz. Peki. Çok teşekkürler.